Evet. Evet. Ve aldım. Arkadaşlar kocaman, bakın açacak şimdi. Hemen kalamayı sıkıyorum. Arkadaşlar mesafe yakın olduğu için elimle yemliyorum. Evet, evet işte bu arkadaşlar. Siftahımızı aldık. Gel bakayım yavrum. Gel yavrum gel, nasıl bir şeymişsin bir görelim. Oo, güzel arkadaşlar. Geliyor. Nereye zorluyorsun? Oo iyi arkadaşlar. Hadi yavrum gel. Güzel. Siftahımızı aldık. Hadi bakalım. Önce bir yoralım arkadaşlar. Suya yanaşayım. Çok hoş aldı ya, değil mi? Aslanım benim. Önce biraz yoruyoruz arkadaşlar. Kalamamızı hafiften daha sıkalım. Gel yavrum. Evet, bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Kamışın ucuna bakın. <laughs> Gelmiyor. Evet, bizi gör, tedirgin oldu.
Hadi bakalım. Gel yavrum. İlk basketimizi atalım inşallah. Gel. Evet, hazırız arkadaşlar. Gel yavrum. Kalamayı biraz açayım. Baş. Biraz daha açalım. Tamam. Ya ne kadar çok bastın. Tamam da yoruldun artık, gel. Evet arkadaşlar, geliyor ve basket değil. Basket değil, kuyruğundan geri kaçtı. Evet, bir daha yaparız. Evet, hazırız ve basket. İşte budur. Siftahımızı aldık arkadaşlar. Hemen bir en boy kilo yapalım. Önce güvenli bölgeye gidelim. Şurası iyi. Şurada dur bakalım. Ben şöyle yukarı çıkmam lazım ya. Burası biraz zorlu arkadaşlar. Evet, hazırız. Ve gelsin kilolar. Evet arkadaşlar, bu 1200 gram. Çok iyi be. Şimdi enine boyuna bakalım. Evet, gel bakalım. Güzel sazan. Evet arkadaşlar, şöyle ağız kısmına koydum. Ve geliyoruz. Evet, 44 santim boyu var. Enine bakalım arkadaşlar. Ve 12 santimde eni var. Gayet güzel. 44'e 12. Evet arkadaşlar, önce bir iğnemizi alalım. Arkadaşlar bakın, iğne ne güzel saplanmış. Bunu hemen çıkartalım şöyle. Arkadaşlar bu iğnemden çok memnunum. İğne ile ilgili bilgilere videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Gel bakalım arkadaşlara bir yüzünü göster. Ay. Çok hoş arkadaşlar ya. Yalnız arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Şu yaraları görüyor musunuz? Bu yaralar yüzünden bu güzel balığı alamayacağız. Bakın bu yaraları ya dişli bir balık yaptı ya da bunda mantar denen bir hastalık var. O yüzden bu güzel sazanı salacağız. Sazancık, iyileş, bir daha gel, tamam mı? Hadi seni salalım. Arkadaşlar suya bu kadar yaklaşabiliyorum. Bunu şuradaki çuval atmışlar buraya, şöyle çuvaldan kaydıracağım. Teşekkür ederiz sazan. İyi zevk yaşattın bize. Şamandırayı güzel götürdü be. Hadi git bakalım. Hop. Gelsin ikinci. Arkadaşlar mısırları iğneye nasıl taktığımı göstereyim. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında iki tane zar var. İki zardan da geçiriyoruz ki sağlam olsun. 1, 2, 3 ve son. Kaç tane aldı? 2, 4, 6 tane aldı. Yemimiz hazır. Tekrar atalım bakalım. Şöyle atıyorum, çekiyorum. İstediğim yerde bırakıyorum.
Evet. Arkadaşlar ben oltayı her atışımda mutlaka o bölgeyi yemlerim. Minik minik değiyor bakalım. Evet. Ya o kadar güçsüz vuruyorlar ki arkadaşlar. Şamandırayı zor kıpırdatıyor yani. Tam bizim yemin orada kocaman bir tane sazan açtı. Çok iyiydi o ya. Evet arkadaşlar dönüyor ve hoppa işte bu. Evet arkadaşlar çiziyor. Kalamamızı sıktık. Ve geliyor. Yavaş yavaş çekiyoruz. Hoppa, kendini nereye verdin sen? Oo, oo, güzel. Evet. Arkadaşlar kamışın ucunu seyredin kamışın. İşte bu. Gel yavrum hadi. Gel yavrum. Gel artık. Hey. Minik sazansın be. Yavrum benim gel. Sana kepçe kullanmaya gerek var mı bakayım? Yok. Direkt alıyorum. Hoppa. Şuna bakın arkadaşlar. Tamam yavrum tamam, sakin sakin. Ağzını burnunu kıracaksın şimdi. Hemen bunu güvenli bölgeye götürüyorum arkadaşlar. Şurada bir enboy kilo yapalım. Ama hareketli ha, hareketlisin, tamam. Tamam anladık. Anladık yavrum. Ben bir enine boyuna bakalım. Sen bizim limitlerin altındasın. Şşş, şşş, sakin. Sakin güzelim. Hemen bir ölçeceğiz. Bir ölçüm alacağız. Arkadaşlar iğneyi ağzından çıkartmıyorum. Aşağı doğru gitme ihtimali çok yüksek. Evet ağzına koydum. Ve geliyorum. Vay be, 40 santimsin. Limitsin ama çok enin çok dar. 10 santimde eni var. 40'a 10. Kilona bakmaya gerek var mı senin? Bakalım mı kilona? Gerek yok ya. Arkadaşlar bunu salıyorum. Gel bakalım. Vay be güzeldin ama ha. İyi aldın. Arkadaşlar akşama doğru artık bunların büyükleri gelir inşallah. Şöyle arkadaşlara bir yüzünü göster yavrum. Ağzın burnun kan oldu ya. Gel bakalım.
Arkadaşlar yüksekteyim. O yüzden şöyle bırakacağız. Güle güle. Teşekkür ederiz. Oo. Tam orası. Evet, bekliyoruz. Evet. Evet. Ve aldım. Arkadaşlar kocaman, bakın açacak şimdi. Hemen kalamayı sıkıyorum. Ve başlıyoruz. Geliyor arkadaşlar. Oo, çok fazla gitti ya. Ta nereye gitti arkadaş? Oo. Oo. Oo arkadaşlar. Bunu bayağı bir yoracağız ta nerede? <laughs> Gel yavrum. Gel güzelim. Arkadaşlar gelmiyor ha. Oo, oo, çok iyi. Çok iyi. Hadi yavrum gel. Gel güzelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar geliyor hala. Hala geliyor ve yukarı doğru sarıyor. Kepçe kullanmasını biliyor musun?
Varsa kullanırız abi.
Şu kenara gel de. Bunu kepçeyle alabiliriz. Diğer balıkçılar geldi arkadaşlar yardıma. Hadi bakalım. Önce yoracağız. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar geliyor. Bakın havaya kalkmıyor. Kamışın ucuna bakın. Artık ayağa kalkalım. Haydi yavrum. Oo, iyi iyi. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Daha yorulmadı arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Bakın aşağı doğru gidiyor. Hadi gel. Hadi yavrum. Oo, çok iyi arkadaşlar bakın. Yorulmaya başladı. Kepçeyi tamamen suya indirsem ben ona yerleştiririm, tamam. Heh. Evet geliyor. Arkadaşlar hazır olun. Ve bir basket yapalım. Hadi yavrum. Hadi güzelim. Ve basket, işte budur. İşte budur herhalde. Hemen güvenli bölgeye gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya gidelim. Şurada bir enboy kilo yapalım. Evet arkadaşlar. Tartalım bakalım. Ve çok iyi ya. Arkadaşlar bu 1200 gram. Bir de enine boyuna bakalım. Oo, çok iyi ya. Şunun güzelliğe bakın arkadaşlar. Uf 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 uf, gel buraya. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Hemen bir enine boyuna bakalım yavrum. Bir sakin, bir sakin. Kuyruğunun ucuna koyuyoruz arkadaşlar metremizi ve vay be arkadaşlar bakın. 45 santim boy. Bir de enine bakalım. Evet arkadaşlar eni de 13 santim. Çok iyi be. Evet bu balığı alıyoruz. Hemen şu iğneyi çıkartalım arkadaşlar. İğne çok güzel saplanmış ya, bırakmadı bakın.
Şimdi sakin.
Bir de arkadaşlara yüzünü göster bakalım, gel. Evet arkadaşlar çok hoş ya, şuna bakın. Evet bu balığı eve götürecektik ama vazgeçtik çünkü buradaki kardeşlerimiz biz alırız dediler. Kameraya sallayın. Afiyet olsun.
Teşekkürler abi.
Arkadaşlar yemlerimizi tazeledik. Tekrar şu ileriye doğru atalım. Balık ileriden geliyor. Haydi bakayım. Evet bekliyoruz. Arkadaşlar genç balıkçıya bir tane geldi. Bakın geliyor. Kamışın ucuna bakın. Haydi bakayım gelsin. Oo, bu da iyi gibi ha. Kepçeyle mi alalım Mücahit, neyle alalım?
Kepçeyle alalım abi.
Büyükse. Kepçeyi kullanmayı biliyorsun değil mi?
Alırım herhalde.
Suyun içine gömüyorsun. Nerede? Arkadaşlar buraya kadar gelmiş bakın. Akşam akşam bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz da.
Gelme herhalde.
Dur bakayım. Yavaş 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 yavaş.
Yaklaş. Gel gel buraya.
Oo iyi ya. Bak senin ayaklarda terlik var, sıkıntılı ha. Dikkat et. Evet geliyor. Bakayım nasıl basket yapacak. Ve basket. Güzel. Getir bakalım bir eline boyuna bakalım. Kilosuna bakalım. Aferin Mücahit be, oluyor ha.
Oluyor abi, oluyor.
Hadi bakalım. Aa, Mücahit bu bakayım. Arkadaşlar hemen bunun kilosuna bakıyoruz. Dur yavrum, sakin sakin. Evet arkadaşlar gelsin bakalım. Ve çok iyi ya, 900 gram. Bir de eline boyuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buranın balıkları hırçın. Mücahit iyi aldım be. Helal.
Evet abi.
Dur bakalım. O limit üstü gibi. Arkadaşlar şu kuyruğunun bittiği yere koyuyoruz. Ve geliyoruz. Yok, 41 santim boy. Bir de enine bakalım arkadaşlar. Eni biraz dar gibi ama 10 santim de eni var. Güzel Mücahit. Şöyle ağzından çıkartalım. Desin arkadaşlara gösterelim şöyle. Vay be güzel ama ya, baksanıza. Pırıl pırıl.
Önce solucanla avlıyordu arkadaşlar. Daha sonra mısır verdi. Mısırla aldı. Solucanla küçük balıklar kafayı yedirttirdi ona.
Salalım abi.
Baksana şuna. Evet, Mücahit salalım diyor. Bilinçli balıkçı, hadi bakalım. Dur. Nereden? Şuradan sal istersen. Oradan mı salacağız? Arkadaşlar normalde limit olmasına rağmen salıyor Mücahit. Işığı tutalım, ışığı tutalım ve gidiyor. Helal. Mücahit bizim şu hareketimizi yap şimdi. Helal olsun.